Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim, niyetler, dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda sevgili yengeç burcu hanımları ve beyleri. Şöyle sizler de bir bakın. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. İlk etapta üç kişiyle bir iş anlaşmasını feshetmiş gibi gördüm sizleri. Ee, sizin hayalinizin ya da tahmin ettiğiniz tutarın çok altında yapılan bir teklif olmuş gibi. Yani değmeyeceğini düşündüğünüz için pek fazla önemsememiş gibisiniz. Yeni tekliflere açık olacaksınız. Daha bir otoriter olacak bazılarınız. Ee, işini bedavaya yaptırmak isteyen birilerine karşı da uyanık olacaksınız. Aynı zamanda e, böyle çok fazla sizi paracı olarak gören birileri olabilir etrafınızda. Aslında paracı demeyelim de e, ticaret gibi düşünüyorsunuz siz. Nereden ek gelir gelirse kârdır dediğiniz bir dönemdesiniz ama birileri de aşırı derece paraya tamah ettiğinizi düşünüyor olabilir. Evet, kumral, sarıya çalar bir yapınız var. Sizden çok ama çok hoşlanan bir kişi görünüyor. otuz otuz beş civarında olabilirsiniz. Bu etrafınızda dolanan birisi değil. Size uzak mesafede olabilir. üç gün, üç hafta ya da üç ay içerisinde senden hoşlanan kimisi açılacak gibi görülmekte. Ya da bir şekilde sizinle iletişime geçecek. Aslında yüreği pırpır ediyor gibi, lakin böyle ters tepki alırım gibilerinden de kendini geri planda tutuyor olabilir. Rize'nin R'si var gibi adınızda. Ama üçlü bir vadede açılacak bir kişi. Evet, Yengeç Burcu hanımları, etrafınız tarafından oldukça sevilen, sayılan bir yapınız var. Adeta sizi gören bay ya da bayan herkes büyüleniyor gibi. Lakin ne kadar sevilen sayılan bir yapınız da olsa böyle <clears throat> negatifleri de çekiyor gibisiniz. Kıskanç gözleri, enerjileri. Evet, aranızdan biriniz kilolu olabilir ve adınızda hem Manisa'nın M'si hem Niğde'nin N'si var olarak görülmekte. Zamanında yanlış tarafı tuttuğunuz ya da yanlış kişiye değer verdiğiniz veyahut da yanlış kişiye yardım ettiğiniz için bu ay içerisinde oldukça vicdan muhakemeniz Nirvana'ya ulaşacak.
Bayana bayan olarak görünüyor ama iki arkadaşı olabilir. İki arkadaş birbirine düşman mı oldu ya da iki arkadaş e, bilemiyorum bir olumsuzluk mu yaşadı? Siz iyi olan tarafı mı, tarafa mı sizin de bir olumsuzluğunuz ya da olumsuzlukta bir parmağınız var? Belki de bu yüzden olaylar çığırından çıktı diyor gibisiniz. Bir dükkan, bir iş yeri yüzünden bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bakın ortaklar ile alakalı münakaşalara karşı dikkatli olacaksınız. Ee, böyle ufak tefek tartışmaları büyütmeyeceksiniz. Zaten çok fazla kar sağlamayan, ancak kendini döndüren bir iş yeri var gibi ama kendini döndürmekte de sanki zorlanıyor gibi. Belki de bu yüzden artık e, kapanış kararı da alabilir bazılarınız. Ya e, böyle size hakkınızı vermek istemeyen kim? Size hakkınızı vermek istemeyen de birileri var. Öyle ya da böyle alacaksınız. Tuttuğunuzu koparacak olarak gördüm bazılarınızı. Elinize aldığınız bir şey var. Bakın o kadar mutlu edecek ki sizi anlatamam. Resmen elinize aldığınız o şey sizi havalara uçuracak mutluluktan. E, diploma, belge, sertifika ya da yeni öğrendiğiniz mesleki kariyeriniz ile alakalı bilemiyorum bir ödül mü? Çok mutlu olacaksınız. İsminde Y harfi olan bir kişiden de sizlere bir destek gelecek olarak görülmekte. Gene Niğde'nin N'si de hemen yanı başında belirmiş. Maddi ve manevi sizden desteğini esirgemeyecek olan kişi görülmekte. Esmer tenli, kısa boylu, ufak tefek bir yapınız var. yirmili yirmi beşli yaşlarda olabilirsiniz. Çok fazla toy enerjidesiniz. İyi kötüyü ayırt edemiyor olarak gördüm sizleri. Eylül'ün ilk haftalarında birini oyalamanız için size görev verecek olan kişiler görünmekte. Yani o gün içerisinde o kişiyi oyala. İşte onu de, bunu de, şöyle yap, böyle yap. Bir şekilde işte yanında tut ya da senden tarafa çek gibilerinden resmen ah, böyle oyalanması istenen bir kişi görülmekte. Sizlerden uzak mesafede bir tanıdığınız, bir yakınınız, kan bağınız olan bir kişi de olabilir. Sizleri çok ama çok özleyen, Böyle aramanızı bekleyen, sanki aramanızı dört gözle bekleyen bir kişi var gibi. O kadar çok özlemiş ki sizi. Yere göğe sığdıramayan, gece gündüz sizi düşünen, hayal eden, hayalinizle yaşayıp böyle bilemiyorum hayalinizle yatıp kalkan. Bu kan bağınız olan biri de olabilir, bir yakınınız, bir dostunuz, sizi çok seven, size çok değer veren ama araya mesafeler, engeller girmiş olarak görülmekte. Sanki bu ay içerisinde bu kişiyle bir mesajlaşmanız, bir haberleşmeniz olacak gibi. Ee, böyle görüşmenize izin vermeyen biri demeyeyim de korktuğunuz böyle bir kişi de olabilir. Belki de bu yüzden aramıyorsunuz, sormuyorsunuz. Ya da sizi dolduran, dolduruşa getiren biri mi var o kişiye karşı? Aslında aramak istiyorsunuz lakin arada bir de soğukluk var gibi görünüyor. Arka arkaya iki araba. Böyle size gelecek olan da misafirleriniz var. Parasal anlamda yavaş yavaş işleriniz yoluna girecek, açılacak gibi. Beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz teklifler sizleri bulacak olarak görülmekte. Sizi hayal kırıklığına uğratan bir kişi şu an pişmanlıklar içerisinde diyebilirim. Hatta nasıl böyle bir hata yaptığını düşünüyor olarak çıktı. Kalp kırıklıklarınız son bulacak. Aranızdan bazılarınızın kalp kırıklıkları son bulacak. Gerekmedikçe hiç kimseyle görüşmüyor gibisiniz. Böyle kovaladıkça kaçan da bir kişi görünüyor. Sanki sizler kaçma enerjisindesiniz. Arkanızdan <laughs> böyle adım adım sizi takip eden, ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak eden, böyle sanki adım adım sizi takip eden, sürekli peşinizde olan, konuşmak için fırsat kollayan bir kişi burada var. Ee, bu kişiye bir şans verecek gibisiniz. Bakın. Sanki bu kişiye bir şans verecek olarak gördüm sizleri. Sürekli sizi konuşan da bir kişi var ama bu iyiliğiniz için konuşmakta. Ablanız olabilir, anneniz olabilir. Çok fazla problemler ve sıkıntılı bir süreçten geçtiğiniz görülmekte. Ee, size çok değer veren, sizi çok seven bir yapısı var. Zaman zaman sizler yanlış düşüncelere kapılıyor gibisiniz. Bunun için önceden aranızdan bazılarınız programlanmış da olabilir. Beyninize işlenmiş sanki.
Güç sahibi olacak, olacak gibi gördüm sizleri. Güçlendikçe güçleneceksiniz. İki kişiyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Sudan sebepten ötürü böyle aranızın çok iyi olduğu iki kişiyle bir tartışma yaşayacak gibisiniz. Özellikle bir tanesinin bir tanesinin üç tane çocuğu olabilir. Ee, olması şart değil ama isminde Samsun'un S'si ya da Şırnak'ın Ş'si, S ya da Ş var gibi bu kişinin üç çocuğu var. Çok fazla maddi ve manevi yardım ettiğiniz birinden bir dirsek görmüş gibisiniz. Bu da sizi oldukça e, ruhsal anlamda etkilemiş gibi. Yani pişmansınız. Yaptığınız yardımlara, verdiğiniz manevi desteklere pişman olarak gördüm. Çok duygusal bir yapınız var. Sizinle dertleşmek isteyen, size içini dökmek, içini açmak isteyen, böyle sanki sabahlara kadar sizinle konuşmak isteyen de bir kişi var burada. Bilemiyorum, Güzin abla ya da Güzin abi değilsiniz ama sizinle konuşmak birilerine iyi geliyor gibi. Birilerinin mutluluk sebebisiniz. Varlığına şükreden kişi burada görülmekte. Bakalım ee, Eylül ayı sizlere neler getirecek? Yengeç burcu hanımları ve beyleri. Evet, yolunuz, bahtınız, şansınız açık olacak diyebilirim. Yalnızca tartışmalara karşı birazcık daha dikkatli ve temkinli olacaksınız. Oluruna bırakacaksınız bazı şeyleri. Baktınız olmuyor, yol vereceğiniz konular ya da kişiler de var. Hayatınıza renk gelecek diyebilirim. Gelecek olan teklifleri değerlendirecek, gelecek olan fırsatlara karşı daha bir dikkatli olacaksınız. Kaçırdığınız bir takım fırsatlar olabilir. Ee, fincanınıza da bağdaştırdığım için söylüyorum. Ya da sizin kabul etmediğiniz teklifler de olabilir. Yaptığınız bir iş var. İkinci ve üçüncü işlere karşı böyle endişe duyuyorsunuz demiyorum ama böyle çok fazla da kendinizi sıkmak, bunaltmak ve daraltmak istemediğinizden dolayı kararsızlıklarınız olabilir. Aslında kısmetli bir yapınız var. Öyle ya da böyle bir şekilde işler sizleri bulmakta. Yaptığınız iş yaptığınıza değsin istiyor gibisiniz. Bu yüzden ikilem içerisinde kalabilirsiniz. Yeni gelecek olan fırsatlara da tabii ki açık bir ay sizleri bekliyor olacak. Birileriyle tartışmaktan ve münakaşaya girmekten son derece kendinizi men edeceksiniz. Olaylara karşı daha bir hoşgörü içerisinde olacaksınız. Tatsızlıkları tatlıya bağlayacak olarak gördüm sizleri. Huzur ve mutluluktan beslenen bir yapınız var. Şansınız, bahtınız yaver gidecek. Bakın Şans kapınızda olacak. Aşk hayatınız ile alakalı endişe içerisinde olanlar, aşk hayatı yolunda gitmeyenler, bu içerisinde daha bir olumlu, daha bir hayırlı haberler alacak olarak görülmekte. Aklen ve kalben kimi düşünüyor iseniz bu kişi sizi son derece seviyor sevgili yengeçler. Sevilen bir yapınız var sevgili yengeçler, hem toplum tarafından hem de hayatınızdaki kişi tarafından seviliyor olarak gördüm sizleri. Güzellikler, olumlamalar sizlerle beraber olacak. Olumsuzluklar hayatınızdan çıkıp gidecek. Arda arda hayırlı haberler kapınızda. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.